Basına, kamuoyuna duyurumuzdur. Ee, yaklaşık bir haftadır Nermanoğlu Hafriyat A Ş çalışanları için, e, ücretlerini alamadıkları için uğraşıyoruz, çalışıyoruz arkadaşlarımız için. Üye arkadaşlarımız var. Hem Karayolları Taşımacılık Emekçileri Sendikası'na hem Emeğin Gücü Derneği'ne üye arkadaşlarımız var. Üye olmayan arkadaşlarımız var. Burası Antakya deprem bölgesi. Deprem bölgesinde yıkım, yıkılan evlerin molozlarını kaldırmak için ihaleler yapıldı. Bu ihalelerden bir de Nermanoğlu Hafriyat'a verildi. İnternet sitelerinde Türkiye'nin en büyük yıkım şirketi diye geçiyor. Yıktıkları sadece evlerimiz değil, yıktıkları sadece yaşam alanlarımız değil. Onlar işçilerin, emekçilerin haklarını da yiyor. Burada çalışan birçok arkadaşımızın hak edişleri, ihbar tazminatları verilmiyor. Arkadaşlarımız zaten deprem mağduru. Birçoğunun ailesi, çoluğu çocuğu çadırda kalıyor. Buna rağmen arkadaşlarımızın hakkı bugün vereceğiz, yarın vereceğiz diye erteleniyor. Bu duruma dur demek için buradayız. Yasalar bizden yana, biliyoruz. Ee, arkadaşlarımızın sigortaları asgari ücret üzerinden yatırılıyor. Gerçek maaşları üzerinden yatırılmıyor. Buradan Nermanoğlu'nu uyarıyoruz. Biz valilik kanalında kullanıyoruz. Çünkü bu ihaleyi yapan valiliktir. Gittik, özel kalemiyle görüştük. Cuma günü bir görüşme daha gerçekleştirip dilekçelerimizi de vereceğiz. Hem sendik adına hem Emeğin Gücü Derneği adına. Ama her gün, gerekirse her gün buraya gelip işçi arkadaşlarımızın hakkını savunmak için ses çıkaracağız. Bütün kamuoyunu bu sese kulak vermeye çağırıyoruz. Depremzede işçilerin yanında olmaya çağırıyoruz. Emeğin Gücü Derneği, Karayolları Taşımacılık Emekçileri Sendikası olarak bütün demokratik kitle örgütlerini Nermanoğlu işçilerinin yanında olmaya çağırıyoruz. İşçilerin hakkını alana kadar, ihbar çıkışları verilen işçilerin ihbar tazminatlarını alana kadar, Antakya esnafının dolandırılan Antakya esnafının ücretlerini alana kadar mücadelemize devam edeceğiz.
Burası deprem bölgesi. Burada insanlar birçok sorunla uğraşıyorlar. Barınma sorunu var. Çocuklar okula gidemiyor. Servis ücretleri almış başını gidiyor. İnsanlar evine ekmek götüremiyor. Çalışanların da ücretleri yeniyor. Buna müsaade etmeyeceğiz. İşçi sınıfı sahipsiz değildir. Nermanoğlu işçisi sahipsiz değildir. Nermanoğlu işçisinin yanında bütün Emeğin Gücü Derneği üyeleri, Karayolları Taşımacılık Emekçileri Sendikası'nın üyeleri İzmir'den, İstanbul'dan, Diyarbakır'dan, Antep'ten işçiler Nermanoğlu işçisinin yanındadır. Bugüne kadar mücadele ettik. Bundan sonra da Nermanoğlu işçilerinin hakkını alana kadar mücadelemiz devam edecek.
Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek.